Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler getirdim. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz samimi sohbet ederken muhteşem görüntüler çıktı. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz kucaklaşırken muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Ve Alp Navruz'un sigara çektiği kameralara yansıdı ve ben de bu görüntülerin hepsini bir araya toplayarak sizlere sunuyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler ve haberler getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyin. Hoşça kalın.